Herkese selam dostlar. Yeni serideyiz. Biliyorsunuz eskiden bir serimiz vardı. Çok istenmişti. Hala da yorumlarda birkaç kişi yazıyor. Farklı kişiler istiyorlar arkadaşlar. İsteyenler var biliyorum. Birinci köy adamı. Çarımız hazır. Efsane bir çar. Hani fazla da bir şey beklemeyin. 15 levele kas. Bir tanesi yahat edin. Ya da 3M 5M artık şeyler. Elindeki baktığın zaman tamam 6 hayvanı var, işte 10 kritiği var, artı 4 canavar taşı var. Element zaten süs oluyor burada, başka bir şey değil. Onun dışında STR'si falan da 15 levellik, 10 levellik level silahından fazla bir farkı yok arkadaşlar. Tek artımız kuşağımızın olması olacak. Burada geri kalanlar işte itemleri göstereceğim sizlere. İlerleyen dakikalarda tanıtacağım. Fakat onların bize çok çok büyük bir artısı olmayacak arkadaşlar. Yani level silahı alarak da siz de bunun aynısını yapabilirsiniz. Ben şimdi bir mavi birinci köyü bir turlayacağım arkadaşlar. Daha sonrasında bildiğiniz gibi diğer bayraklara gideceğiz. Ve evet, bir tane metin buldum. Eldivenimiz hiç yok arkadaşlar. Site eldiveni de yok, metin eldiveni de yok. Onu da bir şekilde edinmeye çalışacağız arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda, ilerleyen zamanlarda, ilerleyen bölümlerde diyebiliriz. Şimdi birazcık hani genel başlayanlar da eldiven falan da olmuyor. Diyor ki eldivensiz yap biraz. Biraz eldivensiz yapalım. Birkaç bölüm bu şekilde devam edelim. Daha sonrasında eldiven de ediniriz arkadaşlar. Öncelikle bu şekilde bir farmımıza başlayalım. Damage'imiz gördüğünüz gibi 470, arada kritik patlıyor. 800 küsürlerde bir vuruş var. Yani level silahıyla aynı denebilir. Hop, birinciden maalesef almadık. Evet. Hiçbir şey BK almadık yani. Bunun nedeni de eldivenimizin olmaması. Ama olsun, daha iyi. Çünkü yeni başlayan kişilerde birazcık eldiven olmaması normal zaten. Her neyse arkadaşlar, serimize başlangıç yaptık. Buradan gelen geliri ne yapacağım diye soracak olursunuz büyük ihtimalle. Sizlere göstereceğim ne kadarlık bir gelir yaptık, ne kadarlık hasılat yaptık. Bunları sizinle tabii ki de paylaşacağım. Bildiğiniz gibi şaman çarımız var yıllık diye. Ayrıyetten şamanın da serisi kanala geliyor. Buradaki yaptığımız gelirleri de şamana item dizmede kullanırız diye düşünüyorum. Tabii sizler de yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Hani şöyle de yapabilirsin, ne bileyim bu çara bir şey alabilirsin ama bu çar neredeyse bayağı bir tamam. Artık yorumlardaki şeylere göre istişaremizi ederiz, konuşuruz, planlarız arkadaşlar. Bir tane üzüntü metni 15 level üzüntü metninden atmayabilir belki ama çok hızlı şekilde kesiyoruz. Bir görelim bakalım. Büyük ihtimalle boş atacaktır. Ama savaş metnini az önce boş attı. Bundan BK atma şansı bir tık var. Çok hafif. Evet. Beceri kitabımız attı. Birinci beceri kitabı yansıtma BK. Fena değil. 3-5 kuruş ederi olan bir BK. O zaman farmımız ve serimiz tekrardan başlasın arkadaşlar.
Siz de bir like ve yorumla destek olursanız sevinirim. O zaman farm ke devam ke metin kesme. Üçüncü metni de bulduk dostlar. Üçüncü metnimiz savaş metni. Bakalım bundan bizlere bir şey atacak mı? Yani BK. Başka bir şey yok. Yok. Yani onu da atmadı. Atsaydı iyiydi. Demek ki biz çok fazla bir bölüm dayanamadan kendimize şey almamız gerekecek arkadaşlar. Bir eldiven bulmamız gerekecek. Yoksa harbiden sıkıntıya düşeriz. Zaten 10 tane metin kesiyorsun. 110 tane metin buluyorsun. En azından hepsinde bir BK atsın istiyorsun. Neyse devam edelim bakalım. Bir tane. 3'te 1. Evet dostlar, 4. metni de bulduk. Artı basmaları da topluyorum. Bu artı basmalar bizim için değerli şeyler. Bunları biriktirdiğin zaman güzel para ediyor arkadaşlar. Şimdi lonca konusuna gelelim. Bakın lonca sekmesini açtığım zaman arkadaşım açtı. Mami açtı. Teşekkür ederim. Bir tane lonca açsın, aç dedim bana. Kendi 40 level çarınız varsa da bir lonca açabilirsiniz. 15 levelde kalmak için de sürekli olarak şöyle X bağışı yaparak arkadaşlar 15 levelde kalabiliyoruz. Evet. Bir tane okey kart koleksiyonu attı. O güzel. Onu seviyorum. Bunları biriktirdik mi güzel para ediyor. Onun dışında yelpazelere bakacağım. Belki zekalı bir şey atmıştır. Maalesef yok. Kargıya da baktım, güç hayvan bir şey var mı? O da yok. 4'te 1'iz. Harbiden eldivensiz 5. metin 1 BK ile devam ediyoruz. Bundan artık BK almamız lazım. Bu kadar da düşük olmaması lazım dropların ya. Cidden diyorum, bu kadar düşük drop olmaz aga. Yani tamam eldiven yok ama bu çarda 120 level değil ki kardeşim. 15 level 15 level işte. 15 level adam 15 level metin kesiyor. Hop beceri kitabı ağlayınca oluyor abi. Ateş hayaleti. Ederi vardır, 300-500k ederi vardır. Bu ne? Bakır küpe bak. Bakır küpeler de para ediyor diyorlar. Bir alalım bakalım. Atarız. Onu da 500k yapan pazara atarız. Şöyle demir plaka zırha bakalım. Bir şey var mı? Yok. Güzel. İkinci BK'mız ateş hayaleti. Bir tane şurada savaş metni var. Şu an arkadaşlar hafta sonu. Bu videoyu çektiğim gün hafta sonu ve erken saatler. O yüzden mavide şu an rahat rahat metin bulabiliyorum. Ama bir saat sonra falan şöyle önce penceremizi açalım. Bağışımızı yapalım. Birkaç saat sonra buralar ana baba günü olacak. Direkt sarı bayrağı ya da kırmızı bayrağa geçeriz. Orada bir tık daha sakin oluyor. Mavi çünkü zaten herkesin ana bölgesi burası. Ha bir de yeni server açıldığı için genellikle insanlar bu ara bir yeni server'a doğru bir kaydı şöyle. Bir ay falan takılırlar, sonra geri dönerler Marmara'ya. Marmara zaten vazgeçilmez bir yer. Hop bir beceri kitabı daha. Tekrarlanan atış. Kardeşim bize tekrarlanan atış falan filan bunlar boş şeyler. Bize vereceğin şeyi sen biliyorsun. Herkes gibi hava kılıcı BK, büyülü keskinlik. Bitti yani. Bu ikisini versen yeterli kardeşim.
Bir tane daha metin kestim ama maalesef yine boş çıktı. Şu şaman itemlerine bakalım. 20 şeytanlı 36 levellik çan. Belki işe yarar, kenarda dursun. Zırhta bir şey yok. Devam edelim. Diyorum ki acaba çarda biraz app varken arkadaşlar. Yani hepimiz de biliyorsunuz hediye olarak gelmişti. Ha tabii bu şimdi şöyle 15 level yeni başlayan biri. Ya isterse tabii 5 liralık 3 liralık app çekebilir. Kaç paralık varsa en az. Ufaktan bir app çekebilir. O yüzden arkadaşlar hani bir eldiven alsak mı? Ama ilk bölümde olmasın ya. İlk bölümde bir eldivensiz yapalım. Bir görelim harbiden bir şeyler düşüyor mu? Gördüğünüz gibi şimdiye kadar 6-7 tane metin kestik. 3 tane BK düştü. Artı basmalar düştü. Bir tane bakır küpemiz var. Bir tane 20 şeytanlı kaynak çanımız var. Valla bu şekilde farm'a devam ediyoruz. Okey kart da düşüyor. Okey şu an her serverda var. Öyle biliyorum yani. Her serverda olduğunu biliyorum ama bizim zaten kalıcı okeyimiz var. Sürekli düşecek. Marmara'nın en güzel yanı. Yine bir şey atmadı. Yine baş, çöp, leş. Harbiden bitiriyorsun bizi kardeşim. Ayıptır be. Yani şu oyunun en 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 önemli şeyi eldiven aga, başka bir şey değil. Şimdi 7 günlük normal eldiven alırsam ben bu 7 günde kaç gün farm yapacağım? Öyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Şimdi ben şamanı da bir yandan oynadığım için aslında şamanda da eldivenim olacak. Sıkıntı yok. Ben bunu bir düşüneyim ama birinci bölümde almayalım. İkinci bölümde alabiliriz. Tabii yorumlarda da dostlar sarı ya da kırmızı bayrağa giderken bir tane de şöyle vahşi okçu kestim. Bize 3 tane yan kattı. Bir dolu ya da herhangi bir şey atmadı. Yolumuzun üzerindekileri de kese kese gideceğim. Belki şansımıza bir şeyler atar. Biliyorsunuz birinci köy adamının her zaman temel şeyidir. Metin keseriz aga. Metinden parayı bulamazsak geliriz okçu keseriz. Şiirken artı düşürürüz. Tanesini 15'e satarız. Yaparız yani biz bir şeyler. Yeter ki düşük level farmı deyin. Oturun arkanıza izleyin abi. Biz bir türlü paramızı kasarız. Şimdi şuralarda da vahşi şey vardır. Nerede abi? Uzman. Yukarıda var. Aşağıda var mı? Şu yukarıda gördüğümüzü bir keselim önce. Eskiden var ya günlerimizi harcıyorduk böyle şu uzmanı keselim diye. Yani uzmandan 15 levelde bir şey atması bir tık daha düşük arkadaşlar. Okçudan daha çok şey atıyor. Ben söyleyeyim yani şimdiden. Uzmandan biraz daha zor. Aynen. Boş çıktı. Okçudan bir tık daha iyi atıyor. Onu zaten birinci köy adamının ilk bölümlerinde de görmüştük arkadaşlar. Her neyse devam edelim. Yolumuza bakalım. Bir tane de okçu olacak büyük ihtimalle yolda. CH atmayacağım. Onu da kesip ondan sonra evet dediğim okçuyu da beklediğim yerde buldum arkadaşlar. CH atıp bunu kesmeyeceğim çünkü eldivenimiz yok. Eldiven olsaydı bir 9 CH'yi keserdik. Bir tane şirken artılı alırdık ama şu an eldivenimiz olmadığı için boş vakit kaybı olur diye düşünüyorum. O yüzden Metin Farm'ına devam ediyorum. Giderken bu arada item tanıtımını ufaktan yapayım. Eli şöyle sizlere göstermiştim. Tekrar söyleyeyim. 8 bayılma, 2 zehirleme, 6 hayvan, 10 kritiği var. Gayet iyi. Bu arada şöyle bir map'e bakalım. Ha, tamam. Ondan sonra demir plaka zırhımız var. 1 KP, 50 STR, 5 HP absorbesi var. Artı 3 taşlı.
Zodiac zırhı artı 0 yansıtılmış. Artı 6 miğferimiz var. Standart normal. Artı 9 bir tane savaş kalkanımız var. Tek efsun var. Orku var. Bu da standart diyebiliriz. Artı 9 bakır küpemiz var. Bu gerçekten efsane. 20 hayvan, 20 ork. Mükemmel bir şey. Yani ork hani soğuda falan kasılıyorsanız bir şey yapıyorsunuz. İş görür. Ondan sonra hayvan zaten birinci köy. Güç onu da kendi şeyi. Harbiden efsane. 1.5 KP'li artı 1 bakır kolyemiz var. Bambu derisi ayakkabımızda da şöyle 5 bayılma, 1 KHP, 10 kılıç var. Ondan sonra gümüş bilezik artı 9'umuzda da 15 büyü, 6 ork, 10 rüzgar, 10 ateş var. Gerçekten 3. katta da falan iş görebilecek bir bilezik. Güzel arkadaşlar. Kuşağı da göstereyim sizlere son olarak. O da eksik kalmasın. 19 demiş 31 48. STR'si 7 orta, 1 bayılması, 1 canlılığı var. Bence gayet güzel itemlerimiz var. Bu şekilde farmımıza devam edelim. Geldik bakalım kırmızı bayrağa. Kırmızı bayrakta. Yani kırmızı bayrakta abi buralara hiç girmeye gerek yok. Abi bir tane bulduk. Standart bir noktamız var. Oraya gideriz. Orada çatır çatır metnimizi keseriz diye düşünüyorum. Hafta sonu olmasına rağmen server boş sanırsam. Dediğim gibi herkes yeni açılan sunucuya gittiği için biz var ya 10 numara rahat farmımızı yaparız aga. Haydi o zaman metni kesip metnimizi kestik arkadaşlar. Bir tane okey koleksiyonumuz var. Geri kalan hepsi boş boş şeyler. Yine BK atmadı. Harbiden eldivensiz bu işler birazcık zor olacak ama. Sıradaki metnimiz de savaş metni. Ben şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Bak gelecek bölümlerde ben bunu deyince bazı toksikler gelecek diyecek ki ya bırak diyecek işte seninle bir alakası yok falan diyecekler. Ben birkaç ay önce bu seriyi yapıyordum arkadaşlar. Bu serinin ilk bölümlerinde çok rahat bir şekilde birinci köyde metin buluyorduk. Fazla kesen yoktu. Tek tük sayılı insan vardı. İkinci, üçüncü bölümde bu sefer ne oldu? Seriyi izleyen bir heves etti. Yani normal bir şey. Kötü bir şey değil. Heves edip geldiler arkadaşlar. Buralarda metin kesmeye başladılar. Şu beceri kitabına bakalım. Ejderha kükremesi. Fena değil. Gelip burada metin kesmeye başladılar. Ben de bu sefer dedim ki haliyle yani serimizi gören birinci köyde farm yapmaya başlamış falan dediğimde toksikler çıldırıyor. Nasıl olur diyor bu işi. Zaten sürekli yapıyorlar ediyorlar. Bak şu an birinci bölümdeyiz. Daha videomuz falan paylaşılmadı. Birkaç ay önce anca bu seriyi yapmıştık. Görüyorsunuz geldiğim gibi tık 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 metin kesiyorum. Hiç böyle fazla aramıyorum, uğraşmıyorum. Rahat rahat metnimi kesiyorum. Ama bu büyük ihtimalle ben 3. bölümü, yani 2. bölümde çekerim. Ondan sonra 1. bölümü editlerim, yüklerim. 3. bölümde, 4. bölümde göreceksiniz. Buralarda metin bulmakta zorlanacağız arkadaşlar. Çünkü heves eden insanlar normal bir şey, kötü bir şey değil. Heves edenler gelecek abi. Burada metin kesmeye başlayacak. Deneyecekler bizim gibi şansını. Ben de bak bu bölümü hatırlatacağım daha sonrasında. Neyse şu metni de kesin. Bu metin de boş çıktı. Turkuaz elbise. Şunlara bir bakalım yine de. Şansımıza belki bir yelpazelerde zeka yakalarız. Herhangi bir şey yok. Bunda da yok. Hep böyle dedik var ya. Şimdiye kadar hiçbir zeka yakalayamadık.
Ya şansımız hiç yok ya da hiç atmıyor zekalı bir item olabilir. CH atsam neyse, CH atmadan şöyle bir yolun oraya doğru gideyim. Bir metin daha. Direkt bir yolun oraya geldim arkadaşlar. CH 6'daydım. 8'e attım kendimi. Pat direkt metin. Harbiden şu an çok güzel ortam, sakin. Rahat rahat farmımızı yapıyoruz. Eldiveni de alırsak arkadaşlar, ayarlarsak harbiden çok güzel para yaparız. Bir bakır kolye düştü. Bakalım bir EP var mı? Yokmuş maalesef. Beceri kitabı Kırmızı Kurt Ruhu. Kırmızı Kurt Ruhu sanırsam bir 300-500K ediyordu. Hani 500K ediyordu. 300-500 dediğime bakmayın. Ben genellikle 500K'lık BK'ları 300K'ya falan attığım için pazara hızlı satılsın diye. Hoppa hemen bir metin daha. Ya seviyorum ya harbiden. Böyle sakin olduğu zaman server harbiden farm konusu inanılmaz keyifli oluyor. Çat çat. Metin patlamak üzereyken videoya girdim. Bak şurada da bir metin daha var. Yani gerçekten bomboş ya. Çok hoşuma gidiyor abi böyle olunca server. Rahat rahat farm yapıyoruz. Karanlık vuruş BK. Bunda zeka yok. Devam edelim. Şöyle sağa sola da bir bakalım başka var mı? Hava kılıcımız daha tekrardan sönmemiş bile. Başladık bakalım. Bunu da kesip gelelim. Kaplan postu güzeldir. Evet, bu metni de kestik arkadaşlar. Beceri kitabımıza bakalım. Karanlık koruma. Bir tane okeyimiz düşmüştü, onu alalım. Yelpazemiz var. Kaplan postu var. Gayet iyi. Bir tane de zırh var. Hızlı hızlı bunlara bakalım. Ne var? Çift el 4. Bir işe yaramaz. O zaman oba bir metin daha. Ne oluyor kardeşim? Kafamızı çevirdiğimiz yerde metin var. İşte bundan bahsediyorum dostlar. Yani şimdi mesela bunu izleyen kardeşimiz diyecek ki ben ne gidip keseyim, niye kesmeyeyim ki? Çatır çatır metin kesiyor adam, çatır çatır item düşürüyor. Ha ne oldu? Mesela şurada iki tane hava BK'da düşme şansı vardı. 3 tane bile düşme şansı vardı. Olmayacak şeyler değil. Belki bana olmuyor, şanssızım ama harbiden şanslı bir günümüze denk geldi mi? 2 kere üst üste hava BK düştüğü bile oluyor. Neden olmasın? Neyse şu metni de kıralım bakalım. Bundan ne atacak bizlere? Canını yediğim. Hop. Tamam, okey attı. O da iyi. Fena değil. Hiç yoktan iyidir. Ne yapalım? Burada kaç tane metin kestim? Şuradan gelirken herhalde 4 tane metin kestik. O zaman CH atalım. 5.'yi de aramayalım artık. Şu küçücük noktada dönüyoruz alt tarafı. 5 tane metin de olmaz diye düşünüyorum. CH attım. Attığım noktada şöyle sağıma bir döndüm. Hop bir tane savaş metni. Bak bunu kesiyoruz. Tamam mı? Bunu kesiyoruz. Şöyle şuraya gidene kadar bak. Şuraya gidene kadar kesinlikle bir metin daha bulacağız. Bu arada XP'mizi bağışlamayı unutmayalım. 16 level olmak gerçekten hoş olmaz. En azından 15 level olduğun zaman 10'luk metinden de drop alma şansın oluyor. Metinleri de hızlı kesince bir ayrı keyifli oluyor be. Bu arada büyük şeyimiz de var, yeşil iksirimiz de var da şu küçük küçük bitene kadar bunu kullanalım. Daha sonrasında büyüğü kullanmaya geçeriz. Evet, metnimiz GG. BK var mı? Maalesef yok. Mor iksir orta atmış. Tamam. Dediğim gibi hemen şuraya doğru gidene kadar bir bakalım. Kesinlikle bir metin daha vardır aga. Olmama ihtimali yok. Haydi bakayım.
Ayda. Yani büyük konuşmayacaksın kardeşim. Evet var. Tamam varmış. Sıkıntı yok. Hemen o zaman bunu da kesip gelelim. Bir metni daha kırdık dostlar. Bundan var mı? Yelpaze var. Bakırçan var. Bakalım. Bir şey yok. Bunda da bir şey yok. C'ye atacağım. Hiç uzaklara gitmeyeceğim. C'ye atalım bakalım. Kaça geçelim? 2'ye, 3'e geçelim. CH 3'e geçtiğim yerde metin ama sanırsam şu kardeşimiz bot mu acaba ya? Ya öyle bir gelişi vardı ki çünkü daha buradayken metne vurmaya başladı. Bakıyoruz. Biz gelince bıraktı gidiyor. Evet botmuş, hileymiş. Ne güzel lan, keşke hepsi böyle olsa. Yanına geldiğimizde şerefsizin çocukları böyle kaçıp gitse. Anladı. Video çeker dedi. Hemen kaçtı. Ulan videodayım. Şimdi ben bunu kaydına atsam hile olduğunu net bir şekilde belli. Çat diye ışınlandın gittin zaten. Her neyse bununla uğraşacak değiliz zaten. Bizim 115 level çarımıza bile mevcut değil veren oyun. Bir zahmet bunları yakalasın anasını satayım. Her neyse keselim bakalım bu metinden ne atacak. Bakalım arkadaşlar. Hop. Beceri kitabı bizde. Mükemmel. Ejderha kükremesi. Ulan be bak. Bak işte bundan tahta küpe atmış bir de. Bak işte bundan arkadaşlar bir hava kılıcı atsaydı harbiden çok güzel kapak olurdu. 10 numara şekil olurdu. Arkadaşlar yine az önceki hileyi gördüm. Burada bir metin kesti. Bunu da keserken yakaladım. Yanına gelince direkt kaçıyor. Bebe herhalde. Şerefsiz anasını satayım. Bütün metinleri kesiyor. Ne? Az önceki metin boş çıktı arkadaşlar. Bir tane daha metin buldum. C'ye attım. C1'e geçtim. Bir tane okey attı. Bakalım demir yelpaze atıyor bir şeyler. İnşallah bir BK da atar. Bekliyoruz. Bakıyoruz. Hop. Hadi lan tatlı artık. Atmadı ya. Okey attı. Demir yelpazemiz var. Geri kalanı ıvır zıvır. Zeka da yok. Aga o az önceki hile çok fena çatır çatır yukarıda metin kesiyor. İşte bir tane geldi mesela. Şerefsizin biri. Küfür de etmek istemiyorum. Ağzımı bozasım hiç yok. Sinirlenesim hiç yok. Geldi harbiden tadımızı kaçırdı şimdi. Ne yapacağım? Alt bölgeye ineceğim. Bakayım buralarda metin bulabilirsem buralarda keseceğim. Videomuz da herhalde bir 15 dakika falan oldu. Ortalama 15-16 dakika olmuştur. O civarlarda bir şeydir. Biz bu bölümü burada noktalayalım arkadaşlar. Hasılatımız 1, 2, 5, 6, 7, 8 tane BK'mız var. Aa, buraları da temizlemişler. Ya da burada da hile mi var? Ne var? 8 tane BK'mız var. 8 tane BK'da şansımızı denedik. Yani toplam 200-300K'dan ortalama satsak. Bakalım hatta şöyle bir yapalım. Yansıtmalar bir 400-500K'sı var. Aynen 500K. Ateş aleti de 500K'dan satılır. 1M. Tekrarlanan atış 200K desek 1.200. Kükreme 400K satılır. 1.600. 400K'ya da kırmızı kurt ruhunu satsak 1.600 dedik. 2M. Belki 1M'e bile gider de 2M diyelim hadi. Ejderha kükremesi de 2.400.
2500 2600 diyelim. Onunla birlikte 2M 700K. Okey de biraz oldu. 2700. Şurada 300K'ya atalım. 3M. Ondan sonra bu eder mi etmez mi? Hiçbir bilgim yok. 3M'lik bir hasılatımız var. Ve okeyimiz de gelecek bölümde tamamlanırsa arkadaşlar. En kötüsü zaten 11M falan. Gümüş okeyler 11M falan o civarlarda. Tamamlanırsa bu buradan güzel para olacak. 3M. Hadi bunu da yarım yaptığımız için yarım sayalım. 5M de öyle desek. Yani yine 10M'e yakın bir para yapmışız. Şansımız tabii yaver gitmedi. Şansımız yaver gitse bir tane hava BK atsaydı tek başına 15 küsüren para edecekti. Hatta 16-17 M'lere çıktığı oluyor. Her neyse bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ufak ufak böyle farmlayacağız. Serinin devamı için like ve yorum atarsanız sevinirim. Yani birinci köy adamını herkes çok istedi. Zaten çağırımızı da açmıştık, hazırdık. Şaman serisinin içinde aslında ben farm yapacaktım. Daha sonrasında dedim ki Şaman serisinden bağımsız bir şekilde farmımızı yapalım. Ayrı seri olsun, ayrı bölümler olsun. Çünkü kanala baktığımız zaman işte her gün video at diyenler var. 2 günde bir video at diyenler var. Bu da onları biraz dengelesin. Arkadaşlarımızın istekleri olsun diyelim. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Derken bir tane daha metin bulduk. Dur, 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 dur. Şu metni de keselim. Ondan sonra videomuzu noktalayalım arkadaşlar. Bakalım şansımızı bir deneyelim. Son metin. Ben hatırlıyorum. Bu birinci köy adamının ilk serisi, yani ilk çektiğimiz zamanlarda böyle son bir tane metini de keselim, videomuzu noktalayalım. Bugünkü hasılatımız pek iyi değil falan derken hava kılıcı düşmüştü. Neden olmasın? Bakalım. Ama burada hile vuruyor bak. Slotlara hile vuruyor ha. Arada vuruyor gördüm. Az önce birkaç exp gitti o tarafa doğru. Neyse bakalım şansımızdır. Belli olmaz. Büyük ihtimalle boş çıkacak. Bak bak bayağı gidiyor. Evet. Okey düştü. Olsun. Hiç yok da nedir? Aynen. Boş çıktı. Çünkü bayağı hile çok sağlam yapıştırıyor. Neyse. O zaman dediğim gibi. Görüşürüz arkadaşlar.